Merhabalar. 2025'in yazı çok hızlı geçti. Bu yazda bir türlü doyamadık. Denizde yüzmeye, tatilde dinlenmeye. O yüzden biz de ekip arkadaşlarımızla düşündük. Dedik ki hem böyle fizyoterapi egzersizleri yapalım, hem su içinde çalışalım, hem denizde yüzelim, tekne turuna çıkalım, bir de rafting yapalım, heyecanlı olsun. Ne yapabiliriz? Evet, Kaş Kalkan'da güzel bir tur düzenledik o yüzden. Hem yoga yapacağız, isteyen yoga yapabilir, isteyen benim asistanım sevgili Şeyma Betülok farklı hareketler de gösterecek yapamayanlar için. Aynı zamanda işte pilates hareketleri olacak, DNS egzersizleri olacak, hep alternatifimiz olacak. O yüzden yoga yapmadım diye lütfen endişelenmeyin. Her türlü bedene açık, deneyime açık, güzel bir çalışma bir rutinimiz olacak ve aynı zamanda gezeceğiz, tatil yapacağız, birlikte rafting yapacağız, dediğim gibi kanyonları gezeceğiz ve tekne turumuz olacak. Ve akşamları da atölyelerimiz olacak. İşte niyet atölyesi, seremoni yapacağız, kakao seremonisi ve birlikte bir çakra bileklik çalışması yapacağız. Ve son günde bu kamptan neler kazandık, neler öğrendik, cebimizde neler götürüyoruz ve artık hayatımıza neleri katmak istiyoruz, bunları hep birlikte konuşuyor olacağız. Hepinizi bekliyoruz.